Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni fotoğraflar, özel görüntüler gelmeye devam ediyor. Sıla ve Halil hayranlarına muhteşem görüntüler, özel paylaşımlar sizin için kanalımda olacak. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. Yepyeni görüntülerde, aşk dolu paylaşımlarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.